Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz hesabımızı ekledik, vergi dairesine bildirdik ama bu gösterilmemiş, herhalde bir hata var arkadaşlar. Ben bunu dilekçe olarak başvurumu yapacağım arkadaşlar. Kesinti olmadı bende mesela. Yeni dilekçe oluştur diyelim. Banka bilgileri yazalım. Banka. Ne yapacak? E-posta istiyor, Gmail istiyor. Ben Gmail'imi yazayım hemen arkadaşlar. Gmail'imi yazayım. Hemen yazıyorum. Şöyle yazayım hemen. Gmail'imi yazdım arkadaşlar. Siz de yukarıya Gmail'i yazın. Adres diyor. Adres sistemde kayıtlı adres dedik. Ama burada göstermiyor. Normalde göstermesi gerekiyor. Bir dakika. Bunu bağlantıyı yeni sekmede aç diyelim. Şöyle adres seçerek biz kendimiz yapalım adresimizi o zaman. Seçelim. Hemen bu kayıtlarımı yapayım. İlçe Yunus Emre diyelim. Bunları seçtikçe gösteriyor arkadaşlar. Maliye hemen seçeceğim. Bunları doldurayım. Siz de adresinizi doldurun. Evet arkadaşlar, o adresimizi de yazdık. Daha sonra banka hesap bilgisi ekle diyor. Banka seçin diyor. Bizimki nedir? Bakalım hemen. <clears throat> Ziraat <coughs> Bankası ama katılım mı şey mi ona bakacağım arkadaşlar. Normal bizimki Ziraat Bankası. TC Ziraat Bankası, katılım falan değil. Seçelim şehrimizi, Manisa diyelim. Manisa'yı seçtik. Şube. Benim şu an şubeye bakmam lazım. Hemen bakacağım bir dakika. Evet arkadaşlar, baktık. Bizimki Yunus Emre Şubesi. Ziraat Bankası Yunus Emre Şubesi dedik. Hemen IBAN'ımızı yazacağız. <clears throat> Hemen yazalım. TR 63. IBAN'ımı açık bırakıyorum. Zengin olanlar destek olsa sevinirim. Çift 0 26 42 68 83 24 03 50 09. Şimdi hesap kullanma başlama tarihi diyor. 16'sına başlamıştık. Birinci ayın 1'i oldu. Bir dakika. Birinci ayın 16'sı. Kaydet diyelim. Hayır, teşekkürler. Şimdi bunları ileri diyelim arkadaşlar. <coughs> Tamam. Burada numaram falan yazıyor. Bilgilerim yazıyor. Adresim yazıyor. Onayla diyelim. Telefon numarasına onay kodu gelecek. Onay koduna bakıyorum arkadaşlar. Geldi. 4 638. Onayla. Tamam. Dilekçelerim diyelim. Buraya bir yenileme atalım. Biz bunu şey yaptık ama yeniden başvurduk. Bunu 7'sinde başvurmuştum. Biri 16'sında ama şeyi göstermiyor. Heh, şu an geldi. Dilekçemin sayısı bunu şey yapmamış. Ben de yeniden başvuru yaptım. Bakalım inşallah olur bu sefer. Çünkü kesinti olmamış. Burada bütün bilgileriniz yazıyor arkadaşlar. Ben bunu kapatayım. Hatta bunu hiç göstermeyelim. Bunu direkt kırparım arkadaşlar. Orada bilgileriniz yazıyor. Dilekçenizi bu şekilde gönderebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sigortası veya emekli olan birinin adına yapın bunu. Yoksa sıkıntı çekersiniz. Direkt Bağkur hesabı başlatılıyor. Böyle bir sorunla karşılaşmamak için sigortalı veya Bağkurlu biri, memur olan bir arkadaşımız vardı. O da yazmıştı arkadaşlar. Eğer siz de memursanız sıkıntı olmasın. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama ben garanti oynamak istiyorum. Eşin dostun vardır. Kardeşin abin vardır. Onun IBAN'ına gelir para. Annen vardır veya başka biri vardır. Onun kimse yoksa danışırsın, kesin bilgi alırsın. Ona göre işlem yaparsın. Cevabını bildiğim sorulara sadece cevap veriyorum. Diğer türlü bilen arkadaşlarımız zaten size cevap verecektir, yardımcı olacaktır arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben o gün IBAN bildirimi yapmıştım arkadaşlar. Beni üst kata göndermişti. Hani eksik bilgiler var mı, alabileceğin evrak var mı diye. Ben de gittim orada IBAN bildirimi falan da yaptım. Hani IBAN'ı falan şey yapmamışım, bildirmedim diye. Hemen bana bir kağıt verdi, onu doldurdum. O şekilde bildirim yaptık ama olmamış herhalde. Biz de buradan tekrardan yaptık. Siz de görmüş oldunuz. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten ıslak imza için sizi vergi dairesine çağırıyorlar arkadaşlar. Siz de gidip ıslak imzanızı vermeniz gerekiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar AdSense'ye de IBAN eklemek için ekstradan şey yapmanız gerekiyor. Kimin IBAN'ını yazacaksanız onun mail adresini eklersiniz arkadaşlar. Yönetici yapmayın, standart yapın. Standart yaptıktan sonra siz de çok rahat bir şekilde vergilerinizi ödemeye başlarsınız. 3-5 kuruş için dünya kadar borcun altına girmeye gerek yok bence. Kanalımızda birçok video var arkadaşlar. Onlara göz atabilirsiniz. Bu vergi ödemesi için de vergilerinizi ödeyin. Bakın keyfinize derim yani arkadaşlar. Çünkü bu sefer sürekli tedirgin olursunuz. Yani alıyorsun 3 milyar, 5 milyar, belki 50 milyar alıyorsun, belki 100 milyar alıyorsun. O senin kanalına göre değişiyor arkadaşlar. Yaptığın içeriklere göre değişir. Ama %15 pek fazla büyük bir meblağ değil. Hani 5 alıyorsan senden her 1000 TL'de 100 TL kesiliyor işte. Ne yapacak? 5000 alacağına 4250 alacaksın ama kafan rahat olacak arkadaşlar. Vergini ödemiş olacaksın. Bu yönden bir sıkıntı hiçbir şekilde yaşamazsın ileriki zamanlarda. Çok büyük paralar da mesela tiktok kullanıyorsun arkadaşlar. TikTok kullanıyorsan bu IBAN'la para gelsin. Bu IBAN'ı ver. Bunu da sosyal medya olarak belirt arkadaşım. Ama şey yapma yani buraya normal hesap olarak kullanma. Bu sefer %15 kesintiye girdi mi üzülürsün. Bilgin olsun yani. Benden bu kadar arkadaşlar. <coughs> Benden istediğiniz başka bir şey varsa yoruma yazın. Tekrardan yardımcı olmaya çalışırım. Bu şekilde ben başvurumu yaptım. Siz de bu şekilde başvurunuzu yapın. Başınız ağrımasın. Ben her zaman faydalı bilgiler paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Siz de kanalıma destek için abone olup bildirimleri açarsanız, bir yorum yaparsanız güzel bir yorum ve bir de beğeni atarsanız çok sevinirim kanalımıza destek için. Şimdiden bunu yapan herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.